Selamlar, hoş geldiniz. Merhaba İkizler Burcu, nasılsınız? Zamansız zamanda bir bakım yapıyorum. Ne zaman izlersen o ana ait bir bakımdır, yeni bir bakımdır, yeni bir niyettir. Bakalım, hayırlara vesile olsun. Hadi bakalım. Niyetleri tuttunuz, odaklandınız. Bir mesaj alarak başlayayım. Hadi mesajınızı ya illa böyle yine karıştırayım karıştırayım onu da araya sokayım dedim. Girmedi. Buz izolasyon. Gözyaşlarını gizliyor musun? Gözyaşların mı var? İçine akan gözyaşları var mı? Ya da dışarı yansıtılması gereken bir şey var mı? Birazcık hani e, güçlü gözükmeye çalışırken kendinizi mi acaba sıkıyorsunuz, boğuyorsunuz? Bilemiyorum ama ateşten bu gözyaşları oradaki buzu eritiyor. Yani bu bazı engelleri, bazı güç durumları kendiliğinden e, ekarte edeceğinizi söylüyor, çıkaracağınızı söylüyor. E, araya bir küslük, kırgınlık, bir şeyin acısı, bir şeyin üzüntüsü, yani içinize sinen olumsuz bir şey, bunların etkisinden kurtuluyorsunuz. Atıyorsunuz. O buzlar da o gözyaşlarıyla birlikte eriyecek. Evet, biraz izole, ize, izole etmek şey, kapatmak, kendine e, alıkoyduğun şeyler var. Mahrum bıraktığın enerjiler var. E, nehrin diğer kıyısına geçebilirsin. Peki dışına bakıyorum. E, denizden öyle bir kostüm giymişsiniz ki, yani bir işçi edasında denizden iki tane yıldız gibi, deniz yıldızı gibi, daha farklı bir e, hayvan, böyle birazcık değişik bir balık gibi, iki tane böyle bir şey yakalamışsınız. Ya bir erkek enerjisi çıktı açıkçası, eril bir enerji var. Şimdi burada e, tabii erkeği bayan olmuyor şimdi kolektif baktığımız için, ama eril enerji güçlü bir enerjiye hakim olarak çıktı. Yetenekli bir sevgilinin, yetenekli bir erkeğin olması, eğer bayansan hayatına böyle birinin girmesi ya da e, böyle bir eril enerjiden destek almanız anlamını taşır. Yine eril enerjiyseniz de sahip olunanların paylaşılması var. Tabii ki bambaşka bambaşka yorumlar gelir buraya. Engelleri aşabileceğinizi, yıldızlarınız var, o yıldızlarınızı parlatabileceğinizi söylüyor. Bakalım. Bir, birininden dolayı, bir şeyden dolayı bir şans sana geçecek de olabilir. O yıldızlar kaymış da ayağın dibine düşmüş gibi ama sönmemiş. Orada bir şeyleri parlatıyorsun. Tekrardan.
Hayallerin suya düşmüş olabilir mi İkizler Burcu? Şimdi diyecekler ya biz güzel şeyler duymak için geldik. Ne diyor bu? Yani e, şimdi şöyle bir şey var. Ya da olay nereye gidiyor? E, şöyle bir şey var. Sanki böyle bir hani Nevşehir civarı, Ürgüp falan oralarda böyle uçan balonlar şeyler olur ya. Böyle bir şeye binersiniz. E, sanki öyle bir balon sönmüş gibi bakar mısınız? Sepetin içindesiniz. Böyle bir balon sönmüş. Şimdi tabii istekle başladığınız şeyler, hevesinizi kursağınızda bırakan şeyler, hayallerin yarım kalması, daha çok bir ilişkinin, bir tatilin, bir kaçamağı, bir bilmem artık sana göre neyse bu, onun yarım kalması. Belki e, umut ışığı olacağı yerde o umut ışığının gelmemesi. Yani böyle gönlünü karartan bir enerji varsa sen o yapıyı zaten orada bırakmışsın. İçinde ne harfi var biliyor musunuz? E T F harfi var. İşte bir kişi, bir yer seni düş kırıklığına uğratan bir şey. Şu gözyaşını içine akıttıran, sonra da e, yani yüzüstü bırakan bir şey varsa sen öbür balonun e, şeyini atlamışsın sepetine. Tekrardan aslında burada bir yapı var. Bu balonu da siz inşa etmiş gibisiniz. Bazı şeylerin kurulumu, bazı şeylerin yapımı sana ait gibi. Yani bir plan yapıldıysa şuraya gidilecek, şu yapılacak falan, bunun lideri sensin. Sen başlatmışsın. Yani e, bir şeylere ön ayak sen olmuşsun ama yine o işten dışarı, dışarıda tutulan yine sen olmuşsun gibi. Bu birazcık üzücü olmuş olabilir. Ama sen hemen ne yapıyorsun? Durmuyorsun kesinlikle. Ya da bu iş olmadı ya da hayal kırıklığına uğradım ya da pes ettim, yok. Hemen öbür sepete atlamışsın. Şu sepet, bakın şuradaki sepet böyle balon sönmüş gibi. Belki hayaller yarım kalıyor. Belki eksik kalıyor şu anın enerjisinde. Hemen şu sepete atlayıp orada tekrardan bir balonu inşa etmeye çalışmak. Başka bir güçle olaya girmek. Başka bir açıdan bir şeyi yakalamak ve orada o enerjiye tekrardan sahip olmak var. Böyle. Yaratım gücü var tabii ki. İlerlemek var. İlerleme arzusu var. Yani hevesle başladın, hevesin kursağında kaldı ama yani sen burada bırakıyor musun bu işi? Bu neyse yenilgi olarak kabul etmiyorsun. Belki kabul edip rahatlamak olabilir ama etmiyorsun. Tekrardan çalışmaya başlıyorsun. Kaldığın yerden. O benimdir dediğin her neyse burada çalışman devam ediyor. Ve koca bir tavuk. Koca bir tavuk. O kadar büyümüş ki içinde bir sürü yumurtası var. Yani bu tabii gebelik demek, bu doğumu yaklaşan biri demek, bu hamile kalmak demek. Yani farklı açılardan yorumluyorum. Ama bol para getirecek müthiş bir iş yapmak demek. Keyfin yerine geliyor İkizler Burcu.
Yani sana bir zamanlar belki <clears throat> yani e, kayıtsız kalanlar, sana bir zamana kadar belki e, işlerine belki çomak sokmaya çalışanlar, bir yerde destek istiyorsun belki, şey derler ya, lolo yapmak, öyle yapanlar sanki o etraftan şöyle bir dağılıyor gibi. Öyle büyük bir güç elde ediyorsun ki. Tavuk budur. Tavuk aynı zamanda işte o yumurtalar sürpriz gelişmelere açık ol diyor. Kendini kapattığın enerjiden, mutsuz enerjiden öyle bir çıkarıyorsun ki. Keyifsizliğin kalıcı değil. Düş kırıklıklarına aldanma. Olayın tamiri mümkün. Bir şeylerin telafisi mümkün halde çıktı. Peki. Bir de pusuda olarak çıktınız. Kafanıza böyle bir şapka geçirmişsiniz böyle şeyden. Ee, böyle bitkilerden olur ya. Biraz bir şeylerin sapı falan olur. Ondan böyle bir örülür. Bilir misiniz? Öyle bir şapka geçirmişsin. Bir, bir yolu, bir şeyi böyle bir hedeflemişsin. Orada bir enerjiye fokuslanmışsın. İzliyorsun. Takip ediyorsun. Bakıyorsun. Ya e, senin için gerekli her şey hazır. Bir, e, bir kelimesine, bir hamlesine, bir titreşimine, bir habere bakıyorsun. Ondan sonra harekete geçiyorsun. E, bir avcı misali buradasın. Kalbindeki efkar bulutları da dağılıyor. Yani bu belki sağlıksal bir sıkıntıysa İnşallah geçer diyelim. Parasal bir üzüntün olabilir ama daha çok işte çok dostluk, çok iyiydik ya da benim vesilemle tanıştılar da beni aradan çıkardılar ya da bir kardeşlik, arkadaşlık, ahbaplık durumunun bozulması, bir ilişkinin bozulması, maddi açıdan konforunun düşmesiyle birlikte, maddi kayıplarla birlikte üzülmek var, yas tutmak var ama kısa bir müddet. Yasını bile bence tutmayacaksınız. Hemen başlıyorsunuz. Ee, bakıyorum. Öyle sıkıntıları bertaraf etmişsin ki. Çok yüksekçe bir yere oturmuşsun, rahatlamışsın demek. İki tane yüzük halka böyle iç içe geçmiş. Teklifler var. Sözler var. Yerine de sözler getiriliyor. Ya etraftaki insanlar da taş kesilmiş, put gibi kalmışlar. Beklemiyorlarmış gibi e, bu olayın böyle gerçekleşmesini gibi. Hadi bakalım.
Ya bu şimdi senin niyetine göre değişir. Yani ben şimdi ev çıktı, ev alacaktım, alamadım, başkasına gitti. Çocuk sahibi ol- olmak istiyordum, olmadı. Yine ev yuva kurmak var vesaire. İşte bir şey, ilişki istemek, evlilik istemek ya da evliliğindeki bir takım sorunları çözmeye çalışmak falan derken bayağı yorulmuşsun. Hep de içine akıttığın gözyaşları var. Yani şey demek belki, o istediğim ilişkiyi kuramıyorum. O istediğim işi, işe sahip olamıyorum derken olaylar değişiyor. Ya şahane geldi. Aradığımız enerji buydu. Koi balığı ruhu her zaman yeterli. Her zaman yeterlidir. Bu balık çok küçük bir alanda yetişir ve büyür. Fazla bir e, alana sahip olmaya ya da fazla şeylere sahip olmaya gerek duymadan, belki fazla bir bakıma sahip olmaya gerek, yani o gerekliliği duymadan büyür, gelişir. Kendi mevcut imkanlarını kullanarak hamlelerini yapıyorsun. Adeta saydırıyorsun. E, hayattan da karşılığını görüyorsun. Bakın hep küçük şeylerle ilgilenin, küçük şeylerde mutluluk bulun falan derken olayın büyüyecek de şimdilik öyle. Durup durup turnayı gözünden vuruyorsun. Gelişmelere bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. E, tılsıması da en sona gelmiş, kurulmuş. Sağlam yerlere böyle kapak atmak vardır ya. Evet öyle. Ev almak, ev kurmak, yuva kurmak, çocuk sahibi olmak aklından fikrinden ne geçiyor? Niyetin ne? Ya da neyi öğrenmek ve canının sıkıntısının gitmesini istiyorsun? Kitapta yeni bir gerçekliği öğrenmek vardır. Yeni durumlar vardır. Ee, yeni fırsatlar vardır. Fırsatlara gözünü dört aç. Ee, sadık enerjiler sana, sevdiklerinize, sevdiğiniz şeylere sadık oldukça hayat sizin önünüzde farklı kapılar aç- açacak da farklı cömertlik e, sunacak gibi. E, Six of Pentacles, şimdi tılsım altılısında içteki güzelliklerin dışa tezahürü vardır. İşte içte istenenlerin, istenenlerin dışa yansıması ve yani sanki düşleyerek var etmek, isteyerek e, var etmek var. Burada e, hayaller, hevesler yarım kalmıyor. Bir şeyin maddi gerçekliğini görüyorsunuz. Mola vermişsin.
Yatıyorsun, bir ağacın gölgesinde dinleniyorsun. Yine mola vermişsin ama gözünü diktiğin enerji oradaydı. E burada da e, şu enerjiye fokuslandığınızı söylemedik mi? Bakın tepede fokuslandığım bir enerji var. Mola dönemi bitiyor. Yerinde saymıyorsun. Ee, bazı gerçekler seni öyle bir ittirecek ki arkadan. Kendini çok farklı konumda, çok farklı pozisyonda, çok farklı bir ilişkide bulabilirsin. Güneş açmış ya. Güneş mutlu sonuç demek. Kalıcı beraberlik, birliktelik, maddi açıdan da konfor demek. Yaşam enerjin yükseliyor ikizler. Artık beni bırakman ve yeni sayfa açman gerekiyor. Yani bunu dile getirene kadar bence bu kadar kurcalanmaması gereken bir ilişki. Gözyaşlarını bu ilişki için döküyor olabilirsin. Hevesler, yani işte evimiz olacaktı, çocuğumuz olacaktı, yuvamız olacaktı. Nerede bu insan? Ya da ne oluyor? Neden aramızda bu buz şeritler, bu buz bariyerler var? Derken aslında şimdi bu insan bir nedenden dolayı öfkelenmiş, sinirlenmiş ve bir patlama anında bu enerjiyi diliyle söylemese bile yansıtmış olabilir. Ama bu ortak bir enerjiden de geçiyor gibi. Yani biraz da sen e, şu yola gelmeyen, şu adı konmamış ilişkiyi devam ettirmeye çalışan insana bu enerjiyi yansıtıyor olabilirsin. Ama baktığımız zaman gerçeklik boyutu vardır maddi tıs, yani tılsım aslında. Maddi bir e, gerçeklik vardır. Yani bu nedir? Elle tutulacak bir şey sunması, gözle görülecek bir şey sunması, içinizi belki ferahlatacak bir cümle söylemesi. E sonra da güneşler açıyor. Yani bu insan sizi çok kıskanacak. Vermem seni ellere vermem vardı ya, vermeyecek. Burada sahip olanların kıskanılması var. Kapıyı açmıyor bakın başkalarına. Ya da bir başka ilişkiye meyilli, gönüllü değil. Böyle. Mola devri bitiyor. Ee, siz ya bu ilişkide mola verilmiş diyelim ya da kısa bir dönem. Ya şu eş ruhlarda bir kart vardır ya. Mola deyince aklıma hep o gelir. Ayrılık, ayrılık. Dünyevi formda yaşanan bir illüzyondan ibaret eş ruhunla bir araya gelene kadar adımları takip et. Sen değil de karşı taraf edecek. Ee, sen bu e, o sana bırakılan bir alan var. Orada nefes almaya başlayacaksın. Yani bu ilişki dondu mu, ileri gitmiyor mu, küsüştük, kızıştık, engelledik, konuşmuyoruz, koptuk, uzun zaman girdi. Ne olursa olsun. Burada kendine şu kadar bir e, alan bırakmışsın. Bir nefes alacak kadar alanın var. Yavaş yavaş orada kendini buluyorsun. Yavaş yavaş o alanı öyle genişletiyorsun ki.
O toksik havayı, bu insanın toksik enerjisini o ilişkinin üzerinden atıyorsun. Rahatlıyorsun. Sonra orada bir yenilenme, büyüme e, evresi geliyor. Her şeyi yeterli bulacaksın. Yani ben onsuz da devam ederim. Ben on, onlayken de şunları şunları da yaparım. Şöyle kendimi de aşarım. E, bu ilişki için çok ödün verdim. İşte sahip olduklarımı koruyamadım ya da gelen iş teklifini, gelen şunu bunu da değerlendiremedim diyorsan öyle hamleler geliyor ki sevgili ikizler. Bu insanın dikkatini üzerine çekeceğin şeyler yapacaksın. Ve bu insan şöyle bir bakıyor. Şöyle bir, aa, orada bir kımıldama mı var? Orada bir tekrardan canlılık mı var? O insan halen nefes alabiliyor mu bensiz? Ya da ne durumda? Bir merak uyandırıyorsun, merak uyandırıyorsun. Halbuki seni böyle gözyaşlarıyla e, ya da biraz üzülmüş, kırılmış, incilmiş halinle bulmak isterken seni dehşet şekilde buluyor. Ve bakışları direkt böyle e, senin üzerinde ne yaptığınızı merak ediyor. E burada da bir el ediyor. Orada mısın? Ben buradayım. Bak bekliyorum halen. Yani kendi hiçbir şey yapmamış gibi sanki. Böyle e, yağ misali suyun üstüne çıkaraktan bir tekrardan bir şeyler teklif edecek gibi. Tabii bu yani e, çok çok büyük bir enerjiyle açığa çıkamaya, yani çıkabilirsin tabii ki. Tavuğun falan çok büyüktü orada, kahve falan da. Ama bu yine de bu iş nereden geçiyor? Küçük şeylerde büyü bulmanda geçiyor. Kendi e, hayatınızın şahsi bölümlerini düzenleyin. Kendi bağımsızlık alanınızı koruyarak bu tür işlemleri, bu tür şeyleri geliştirirsen hem gözyaşın dinecek. Yani ben üçüncü bir faktör olarak birini görmedim açıkçası. Sonra bu insan sizi çok kıskanacak. Çok kıskanılır bir enerjiye geçiyorsun açıkçası. Tekrardan senin enerjini, havanı, artık suyunu tatmak isteyecek, gelmek isteyecek, havalarınızı arayan bir insan var. Sizi özleyen bir insan formuna dönüşecek ve gelmeye çalışacak. Böyle. Peki güneş doğmuştu zaten. Esnek ol diyor kart. Relax. Böyle bir enerji. Peki böyle. Ya tabii e, yani yuva kurmak falan yok mu? Bu insanla evli de olabilirsin. Hani e, eve gelmiyor falan, bazen böyle yorumlar geliyor. Olabilir. Yani eve gelmiyor. Yani e, ya da işte e, küstük. E, ben şuradayım, o burada falan. O barış, barış süreci gelecek gibi. Peki sevgili dostlar, yorumlara davet ediyorum. Hoşça kalın diyelim.